Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 18 aboneye özel video çekeceğiz. Hemen eğlence oyunuyla başladık. Şu sandıklardan bir tanesini açacağız 18 aboneye özel. Bir tane daha eğlence. Sizlerle bu videoda atacağımız şeyler tropikler atabiliriz mesela. Evet. Tamam. İşte hangisini açalım? Ben bir tane hayalet sandık açalım diye düşünüyordum. Tropikler açalım. Açıyorum. 3, 2, 1 geldi. Çok güzel. Evet, çok güzel bir karakter arkadaşlar. Köpek balığı miğferi çok iyi. Silahları da çok iyi. Daha oyundaki en iyi miğferlerden biri tropiklerdeki. Şey de güzel ya. Ahtapot olan. Özellikle şu elimde şu an kullandığım şey çok güzel. Kanca. Tabanca idare ederdi. Çok iyi değil tabanca. Bu ne? Yok, bunu tercih etmeyin ya. Topuz en iyisi. Kanca topuz. İki seviye oldu. Bu da iki seviye oldu silahımızda. Boss geldi. 3 seviye çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gereksiz olan silah da 3 seviye oldu. Onu kullanmayacağım. Hemen verelim montajı. Devam. Kalkan varken hızlı hızlı gidelim. Çok güzel. Neyse. Şimdi tropikler atalım. Kapıyorum hemen. Evet. Tropikler girelim. Bir tane de hayalet şehir atacağım. Başlayalım, evet. Ve Frank geldi. İnşallah alırız videoda. Çok güzel olur. Frank de oyunun en iyi petlerinden biri diyecektim. Öldük. Devam, devam, devam.
Devam devam. Bir şey olmaz, devam. Hala kalkan var. Çekiç. Topuz çok güzel, çok güzel, çok güzel. Neyse neyse neyse, devam. Biraz ciddiye alalım artık. Tabanca gereksiz ve hayır. Durun arkadaşlar. Ölmem lazım şimdi. Onu almam lazımdı. O yüzden şunu satıyorum. Şimdi alalım onu. Gidip. Tabi gelmeyecek aynı yerde de. Hemen buluruz onu. Bu sefer Frank gelmedi. Balta ilk defa çıktı. Bununla. Köpek balığı miğferiyle ilk defa balta bulduk şu an. Geri dönmesi çok iyi bir balta. Çekiç. Şu an idare edebiliriz çekiçle de. Birazdan işimize yaramayacak. Ve yine balta. Devam devam devam. Hayır. Neyse neyse neyse, devam devam. Bir tane ondan alana kadar oynayalım. Ciddiye alacağım biraz. Geçtik. Şu köpek balıkları beni habire öldürüp duruyor. Hiç sevmiyorum köpek balıklarını. Yine balta atma. Hayır. Devam. Şuradan topuz versin, kancayı versin. Çok güzel olacak. Ve kanca. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bakın az önce dediğim şey oldu. Ve arkada bir şey gördüm. Ve aldık. Çok güzel, çok güzel. Korsan sandığını da aldık. Tropikler sandığını. Ve boss. Bakın top çok işe yarıyor bu. Topuz, kanca. Devam. Hayır. Neyse neyse, devam devam. Sorun yok. Kalkan verken hemen ilerleyelim. Tamam. 2 seviye topuz çok güzel. Devam.
Köpek balığı. Nasıl? Beni itti arkadaşlar. Gördünüz mü? Neyse neyse, devam devam, kalkan var. Boss gitti. Çekiç yine. Her şeyimiz iki seviye şu anda. Hayır. Devam. Sorun yok, sorun yok. Devam. Frank gelse çok güzel olurdu da. Gelmedi maalesef. 3 seviye balta. Tamam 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 tamam. Bir daha ölürsem lobiye döneceğim. Bu neydi? Suda gezdim arkadaşlar. Bunu saymayalım. Tekrar tekrar. Devam. Bir seviye hala. Ay neyse. Lobi. Bu videomuz da bu kadar da bu serinin devamı gelmesi için abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.